Eyşan! Eyşan evde misin?
Odadayım. Ne oluyor? Bir şey yapmışsın sen.
Hep kazananları sevdin sen. Değil mi Eyşan? En güçlüleri sevdin. O zaman en büyük kazanana içelim. Cengiz Atay'a.
Ne kazandın?
Ailemi. Bitti Eyşan. Ezel'di, Ali'ydi. İntikamdı, kavgaydı. Hepsi bitti. Bitti. Özgürüz artık. Bugün özgürlüğümüzü kazandım. Ben. Kocan kazandı.
Ramiz öldü. Ölmedi mi? Ezel durmaz. Nasıl özgür kalacağız?
Bugün ayaklarıma kapanırken öyle demiyordu pek.
Ezel.
Beni yendin Cengiz dedi. Herkesin içinde söyledi. Ömer'i bir kez daha yendin. Sen kazandın dedi. Kendisi söyledi.
Cengiz yapma!
Şş, bak bana. Bak bana. Ben Ezel'i bitirdim. Ben bitirdim. Yendim Ezel'i. Kenan beni şirketlerin başına geçirecek. Artık ne Kenan'ı düşünmek zorundayız ne de Ezel'i. Sonunda biz varız sadece. Sen, ben, bir de Can Eyşan. Sadece biz.
Cengiz. Çıkmam gerek. Kenan'la Kaya'nın yemeğine gideceğiz.
Ah, ya niye? Ne yemeği ya? Bitti diyorum artık sana, bitti. Gitmek zorunda değilsin ki.
İstiyorum ama.
Ne istiyorsun?
Kenan'la gitmek.
Ama ben kazandım. Fark etmiyor mu yine senin için? Sen yine Kenan'a mı gideceksin? Ha Eyşan? Gerçek mi Kenan? Çıkarımız için değil mi? Hı?
Cengiz.
Yalan mı söyledin bana? Hı? Onun için asla bırakmam seni dedin. Bizi evin önüne koyar, o yüzden yapıyorum dedin. Yalan mı söyledin bana?
Yapma Cengiz.
Niye böyle yapıyorsun Eyşan? Niye beni sevmiyorsun hiç? Ben kazandım. Ben kazandım. Senin için her şeyi yaptım. Niye beni sevmiyorsun hala Eyşan? Bak, vazgeçeceğim artık. Korkmuyor musun hiç ha? Korkmuyor musun? Senden vazgeçmemden korkmuyor musun? Beni kaybetmekten korkmuyor musun Eyşan? Hı?
Benden vazgeçemezsin ki Cengiz sen.
Sen öyle san Eyşan! Sen öyle san!